Evet efendim, az önce duyurduğum gibi Doktor Faruk Öncel'le beraber olacağız demiştik. Stüdyomuzda kendisi biliyorsunuz e, kendi geliştirdiği yöntemle, yani Doktor Öncel yöntemiyle hakikaten pek çok rekora imza atmış ve bu rekorlar bizim söylediğimiz şeyler değil. Zaten gazetede boy boy küpürleri çıkmış, yazıları çıkmış, daha önceki haftalarda paylaşmıştım, ana haber bültenlerine konu olmuş bir hekimden bahsediyoruz. Üstelik de bu hekimimiz hem Batı tıbbını, yani bir tıp doktoru, hem Doğu tıbbını hem de bizim atalarımızdan, yani e, Anadolu topraklarından gelen yüzyıllarca, yüzyıllarca hatta bin yıllarca önceki atalarımızın uygulamalarını harman edip e, bize sunarak hakikaten kilo kontrolü konusunda, özellikle yaşam, uzun yaşam konusunda bize bilgiler veriyor. Bugün de stüdyomuzda. Hoş geldiniz. Nasılsınız efendim?
Hoş bulduk efendim.
Çenem düştü yine.
<laughs> Estağfurullah.
<laughs> Başlayınca durduramıyorum diyormuşum.
Harikasınız. <laughs> Harikasınız. Ee, çok teşekkür ediyorum.
Nasılsınız?
Ee, çok şükür yağın, yazın geldiğini fark etmeye başladık.
Ya biz yalnız, ben yazın geldiğini sizden fark ediyorum. Ya İstanbul'da e, kar, yağmur diyeceğim, kar kısmı yok.
Evet.
Yağmur bora götürüyor, fırtına. Siz maşallah gayet bronz. Yüzünüz gülüyor. Bu hayırdır?
Şimdi e, tabii ki ben
Bu İstanbul'un e, marifeti değil galiba.
yok yok Urfa Solaryumuna gittim.
<laughs> Harran solaryum diyorsunuz.
<laughs> Harran Solaryum'a gittim. <clears throat> Pardon. Harran Solaryum bir günde insanı ne güzel yakıyor.
Vallahi rengine bayıldım bu hakikaten yani.
Vallahi inanın ki başka yere gitmeye gerek yok. E, tatil yapmak isteyen insanlar bence Urfa'ya gidin. Bir günde çok rahat bronz olup döner gelirsiniz.
O inanılmaz. Vallahi şimdi ben artık tamam aldım. İşin sırrı, formülü bu.
Evet evet.
Harran'da ben de kendime yer ayırtacağım öyle.
Saatimin yeri bile bakın e, dün e, dikkati çekiyor.
Bu bir günlük bir şey.
Bir günlük, bir günlük.
Maşallah hakikaten yani Beşiktaş olmuşsunuz <laughs> daha siz, siyah beyaz gibi. Ama hakikaten çok sağlıklı bir bronzluk.
Evet.
Ee, gayet güzel olmuş. Güneşin enerjisi var mı insan vücudunda?
Güzel hem de e,
Ya yeri var mı hani metabolizmanın olumlu etkisi var mı?
mutlaka vücudun enerjisi, inanın ki ısı enerjisinin termoregülasyonu sağlar düzeni. E, yani niçin şeye gidiliyor? E, vücudun kışın almış olduğu soğuğun vücut tarafından atılması için vücuda yeniden sıcaklığın verilmesini, yani kan dolaşımının hareketlenmesini veya e, cildin yenilenmesi için belli saatlerde tabii ki güneş enerjisi çok faydalı. Ancak belli saatlerde de ultraviyole ışınlarının özellikle tahrip edici özelliği bu sefer dik gelişi e, olduğu saatlerde bu sefer cilde zarar verir hale geliyor ki o saatlerde mümkün olduğu kadar korunmak gerekiyor.
Hı hı.
Hatta e, nemlendiricilerle e, vücudu muhafaza etmek gerekiyor. E, yansıyan e, ışıklar da olabilir. Ondan dolayı da korunmak gerekiyor.
Ama hakikaten psikoloji üzerinde çok olumlu etkisi oldu. Yüzünüzden de okunuyor.
Mutlaka. Neden? Çünkü sıcak bölge insanları sıcak olurlar. Neden sıcak olurlar?
Bundan dolayı rahatlıyorlar, relax oluyorlar.
En, depoluya, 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 değil mi?
Soğuk memleketin insanlarına dikkat edin, soğukturlar, gergindirler e, ve devamlı e, streslidirler.
Sinirli oluyor. Yay gibi gergin.
Evet, evet.
Evet. <laughs>
Biz de tabii ki onları relax edebiliyoruz. Onların daha gevşemelerini, onların e, emotional tablolarını, yani duygulanım düzelmelerini sağlayabiliyoruz.
Duygusal.
Onların kulaklarından birkaç noktayı seçip o noktalara uyarıcılar taktığımız zaman e, gergin olan, evet, <laughs> endorfin salgılatarak insanların çok daha rahat, relax, ki keyifli ve mutlu olmalarını sağlama imkanı var.
Pamuk gibi oluyor diyorsunuz. Ne güzel.
Bunu e, iş verimini arttırmak için özellikle e, iş adamlarının bilhassa gerilimlerini, çevrelerine daha verimli olmalarını sağlamak için e, biz onlara yaptığımız uygulamalarla çok daha relax olup, keyifli olup e, iş e, güçlerini de arttırabilme imkanımız var.
Peki şimdi e, endorfinden bahsettiniz. Hani iş adamı, endorfin, hani gergin insanlar, e, iş yoğunluğu olan insanlardan bahsettiniz. Hemen aklıma uyku geldi. Şimdi uyku, bu kişilerde çünkü uyku düzensizliği de oluyor ve uykuyla e, kilo arasında da direkt bir bağlantı olduğunu daha önceki programlarda da söylemiştiniz.
Evet. Evet. Evet, evet, evet.
Dolayısıyla mesela o uyku içinde melatonin mi gerekiyor? Tam ben emin değilim ama mesela o da şey, o da aynı şekilde düzenlenebiliyor mu?
Evet, evet, evet. Aynı şekilde bakın e, uykusunu iyi almış olan bir insanın çok daha keyifli olduğunu, çok da günü dolu dolu yaşadığını biliyorsunuz. Ama verimsiz uyku dediğimiz e, o uyku düzensizliği ne yapıyor? Kişiyi daha gergin, daha somurtkan, daha verimsiz yapıyor. Günü e, kötü kullanmış oluyor. Ama R E M uykusu dediğimiz derin uykuya e, girebilen ve hatta onu üç R E M uykusu, kırk beşer dakikadır bunlar, e, yaşayan kişi ki bu sabaha doğru olan saatlerde daha çok, e, yani gecenin ikisinden e, saat beşin altısına kadar olan dönem, kritik dönem orasıdır.
Hmm. En kritik devre o mudur?
O dönemdir. O dönemde şöyle üç R E M uykusu yaşarsanız, derin R E M, derin uyku dediğimiz uykuya geçerseniz çok daha rahat edersiniz ki vücudunuzdaki o şarj dediğimiz, yani boşalacak ki yeniden depolansın. Onları gerçekleştirmek e, çok önemli. Bir de hormonlar üzerinde çok büyük etkisi var biliyorsunuz. Hani saatleri ayırmıştık sabah gün doğuşundan biraz önce e, ve biraz sonra, bir de güneş batışının öncesi ve sonrası. Yani kerahat vakitleri dediğimiz o geçiş vakitleri, tehlikeli saatler dediğimiz saatlerde mutlaka insanların uyanık ve e, ayakta olması gerekir. Yani oturuyor olması da olabilir de ayakta derken onu kastediyorum.
Hı hı.
Uyanık olması gerekiyor. E, hani birileri bir e, galiba hadis olması gerekiyor. E, vay o insanlara ki güneş üstüne doğa. Yani üstüne güneş doğan o insanların vay haline.
Hmm. Hmm. Yani uyuyorlarsa o saatte hala, oho yani iş işten geçmiş.
Evet, o saatte uyuyorlarsa onlar için evet iyi değil. Bir de işte horlama, vücudun oksijen almamasıyla beraber uykuya geçememe, derin uykuya geçememe e, çok tehlikeli bir e, hal alabiliyor. O işte orada bu sefer apneler meydana gelebiliyor. Bakın biz de tok uyumayın ne olursunuz. Hadis de var o konuda zaten. Tok uyuyanın sabaha etmesi meçhuldür gibi.
Hı hı.
Biz diyoruz ki ne olursunuz akşam yemeği yemeyin. Akşam yemeği tok, dolu aldığınız zaman enzimleriniz, hormonlarınız daha az çalıştığından dolayı sizin vücudunuzda e, ne yapacaktır? Uzun süre sindirilmeden kalacaktır. O sindirilmeden kaldığı zaman hazmedilmek üzere çok didinecektir ve vücudu yoracaktır. İşte biz e, o gece yemelerini yasaklayışımızın sebebinin altında bu gerçek vardır. Bakın e, geçen gün e, sevgili e, meslektaşım e, Mehmet Öz'ü e, izledim bir program e, vesilesiyle. Benim yirmi iki yıldır anlatmaya çalıştığım şeyleri çok güzel bir şekilde böyle sebzeler, meyveler e, ve çok güzel bir ambiyans böyle arkada boğaz görüntüsüyle beraber e, bunları anlatmaya başlamış.
Anlatıyor değil mi?
O kadar keyif aldım ki e, mesela Petek Dinçöz'ün bir programında yine aynı şekilde benim e, bundan iki üç yıl önce e, anlattığım gibi işte hangi sebzeyi, hangi meyveyi, hangi şekilde yemek gerekiyor bunları anlatmaya başlamış. Çok keyif aldım.
Biz bize şöyle biraz bir ipucu verseniz onlarla ilgili.
Oo, onlar.
Hayır yani küçük küçük her program, bu program yetmez ama her programda bir iki tane mesela bir şey ele alıp öyle değerlendirsek hoş olur diye düşünüyorum.
<laughs> Mesela e, mesela şu anda portakal görüntüsü var oralarda.
Evet, bizim şeyimiz, logomuz portakallı, evet zaten.
Ben yani portakalın e, herkes işte C vitamini, C vitamini. Evet, C vitamini vardır. Ancak e, içinde e, insan vücudunda stok yapmaya yardımcı olan e, bazı maddeler vardır ki onlar kilo aldırmaya yardımcı olur.
Öyle mi?
Evet. Mesela portakalı bazı yerlerde ekmekle, ekmekle birlikte yerler. E, daha şekerlidir ve mandalinadan daha e, çok kilo aldırtırır. Mandalina daha zayıflatıcı, limon daha zayıflatıcı ve greyfurt yine öyle. Ancak başka bir özelliği daha var ki portakal kabuğunun veyahut da e, turunçgillerin kabuğunda bulunan beyaz o e, tabaka e, kalp damarlarında bulunan aterom plaklarının erimesine yardımcı olan özellik e, taşır.
Evet.
Bu özelliğinden dolayı da aslında kalp hastaları tarafından ve daha doğrusu ben yaşlanıyorum, şişmanlıyorum olan e, endişesi olan kişilerin Özellikle yaşlanma öncesinde e, o kabukları özellikle çok yemesi, tüketmesi gerekiyor.
Beyaz o pamuk pamukumsu kısımlarını değil mi?
Evet. O bazı
Halbuki bir de onu nasıl böyle mıncık mıncık ayıklar bazı insanlar.
Bazı kişiler onları böyle alıp atmaya çalışıyorlar.
Evet evet.
Çok yanlış, çok hatalı bir şey o. O lifler üstünde kalsın. Çünkü hem bağırsaklarımızın çalışmasına, hem posa oluşturmasına yardımcı olur. Hem de damar içi, damar sertliği dediğimiz halk arasında o hastalığın oluşmasını engellemede çok etkindir. Ve e, özellikle o aterom plaklarının çözülmesine yardımcı olur.
Ha bir de var olan plakları da çözüyor. Böyle bir özelliği de var.
Evet, çözmeye yardımcı olur. Evet.
Şimdi e, siz e, diyorsunuz ki benim zaten yöntem, yani Doktor Öncel yönteminde çok yiyin çok için.
Evet.